Köyler tarafına demiş ki Veysi demiş ben köpek görmüşüm. Yani köy içerisinden çıkan bir dedikodudan da ibarettir bu efendim.
Merak etme, o röportajını da çıkartacağım, getireceğim. Sen o röportajında da diyorsun köpek yapmış, üç harfliler yapmış. Diyorsun bunu.
Ya ne üç harflisi ya ne ya niye ya yürü git ya, asıl yalancı sizlersiniz.
Diyorsun, diyorsun. Sen var ya çok yalancısın. Tamam, köylüler yalan söylüyor. Senin enişten de mi yalan söylüyor?
Asıl yönünü değiştirmeye çalışan sizlersiniz.
Niye enişten diyor inşallah köpek değildir? Niye diyor?
İffetli bir insana dil uzatma bu kadar kolay olmamalı.
Remziye ve Veysi Bey. Veysi Bey, bir Adem Bey köylünüz sizin, o sırada telefonla konuşuyordunuz. Bir tekrar sorayım, bir yanlış anlamam mı?
Hocam şimdi bu şekil
Belki başkası, size hemen söz vereceğim, merak etmeyin uzun olarak. Adem Bey,
tamam.
Evet efendim.
Veysi Bey diyor ki ben asla böyle bir şey söylemedim, köylüler çıkardı bunu.
Efendim ben savcılıkta hakim savcı karşısında ben Veysi'ye söyledim. Eğer yalansa orada Veysi Bey dese yalandır.
Yalan diyor Veysi Bey şu an.
Veysi Bey yalan söylüyor.
Efendim.
Ben mahkemede verdiğim ifade de orada Veysi Bey orada da yalan olduğunu söylemedi.
Şimdi yalan diyor, ben köpek demedim diyor.
Kesinlikle köpek dedi, kesinlikle Veysi yalan söylüyor.
Duydunuz mu Veysi Bey?
Duydum hocam, yanlış anlaşılıyor olabilir. Bakın şimdi. Belki yüzlerce kişi kalabalığı vardı. Biri dedi acaba köpek mi yapmış? Biri dedi acaba cin mi yapmış?
Sen dedin bunu, sen.
Biri dedi acaba bilmem işit mi yapmış? Ben ise bilmiyorum dedim.
Nasıl lafı döndürüyorsun?
İl mi desem cin mi desem hani öyle bir tabir vardır ya. Kim yaptı bilmiyorum dedim. Sadece bunu dedim.
Evet, ama herkes sizin hani üstünde köpek vardı, sanki köpek parçalamış gibi söylediğinizi düşünüyor insanlar ve onu duymuşlar bu arada, düşünmüyorlar sadece, duymuşlar.
Oradan yanlış anlaşılmış olabilir efendim. Yok hocam, ben öyle bir şey köpek parçalamış falan dememişim.
Yalan söylüyor.
Peki siz Veysi Bey ilk bulduğunuzda nasıl buldunuz Muhammed'i?
Atasözü ne?
Hocam ben zaten adam Katar'la konuşurken ben zaten baktığımda şok oldum. Birden bağırdım, çağırdım Ömer Furkan'a git çabuk kalabalığa haber ver. Adam Katar'a yani o olayın şokundan dolayı dedim ki ve çabuk gel kapıyı aç. Yani ben hem tırsıyordum hem de bir anda da soğukkanlığımı koruyarak çocuğu bir an önce orada çıkartıp hastaneye yetiştirme derdine düştüm.
Peki siz Muhammed'i...
Bir şey diyeceğim. Sen nasıl tanıdın yeğenini? O vahşeti o karanlıkta nasıl gördün? He, bunu da açıkla.
Işıkla gördüm. Işıkla gördüm.
Işıkla gördün. Allah Allah.
Tanıdın evet. Teşi doktor ha.
Evet, telefon ışığıyla
Sen nasıl tanıdın o zaman,
Bir
gördüm.
teşhis koydun?
Hatta telefonum da hepsi kan olmuştu.
saniye, bir dakika. Veysi Bey şunu merak ediyorum. Şimdi orası metruk bir bina ya. Siz çok çabuk o binayı yani o binada olduğunu düşünmüşsünüz.
Evet. Hocam şimdi böyle oldu. Biz hepimiz yeğenimizi arıyorduk. Biri dedi okula bakın, biri dedi şu aşağıki sokağa bakın.
Evet.
Yani kalabalık içerisinde. Biri dedi şu metruk bina bakın. Şimdi ben ise arabaların gidemediği yerde motosiklet gittiği için ben motorla yeğenimi aramaya çıktım. Okulun oraya, Arabaların geçemeyeceği sokağa, yani yolumun güzergahının ulaşabileceği yerleri aradım.
Okulun oraya araba gitmiyor mu?
Bir dakika, bir dinleyin.
Ondan sonra anons geldi. Ondan sonra ben kalabalığın yönüne doğru geldim. Önümde o metruk binayı buldum. Tesadüfen oraya baktım. Rastgele tesadüfen kendimi o metruk binanın içerisinde buldum.
İçine doğmuş o.
O yol
Anlatabildim mi?
Şimdi Veysi Bey, bir
güzergahı değil.
Bu tesadüf.
Değil, yalan söylüyor.
ifadenizde demişsiniz ki içime o binada olduğu doğdu ve oraya gittim.
Şimdi de tesadüf diyor.
Hocam şimdi öyle bir şey var. Şimdi ben biraz medrese okuyan bir insanım.
Hı hı.
Allah korusun okudum mu? Dedim vallahi herkes gibi ben de dua okudum. Dedim inşallah buluruz falan fistan. İşte bu dua kelimesini yanlış yere çektiler.
Yani siz dua okuduğunuz için hissettiniz mi orada olduğunu?
Yok hocam ne hissetmesin var? Ben haşa huzur, ben neyim ki hissedeyim orada oldum.
Ama ifadende içime doğmuş diyorsun.
Ben sadece dua okudum. Ben sadece ayet okudum bu kadar. Yani dedim ya Rabbi sen bize yardım et, yeğenimizi bulalım.
İfadende içine doğmuş diyorsun.
Yani ifadede içime doğmuş dediniz ya, öyle yazıyor ifadenizde.
Hocam yanlış anlaşılmış olabilir bak. Yanlış anlaşılmış olabilir. İçime doğdu falan demedim ben. Yani orada yanlış anlaşılmış olabilir.
Savcı yalan söylüyor, tamam.
Tekrar söylüyorum.
Peki niye komşulara bakmadın da o metruk eve baktın?
Peki şimdi hani bir dakika gittiniz, hani birçok insan sizin köpek dediğinizi duyuyor ya, bir de üç harfliler de bunu yapmış olabilir demişsiniz. Bunu nasıl düşündünüz?
İşte dedim ya ilk etapta hani bazıları köpek mi yaptı dedi kirve, bazı hani ilk görgü tanığı ben ya, ilk ben gördüm ya.
Evet.
Dediler ki birileri dedi köpek mi yaptı, birileri dedi cin mi yaptı, birileri dedi işit mi yaptı. Hani o zaman işit olayı da var ya.
Birileri değil, siz diyorsunuz, siz.
Ben ise tamam işte ben de onu diyorum hocam.
Siz buldunuz.
Ben de bilmiyorum dedim. İn mi desem, cin mi desem, işit mi desem bilmiyorum. Kimin yaptığını bilmiyorum. Sadece bunu dedim, köy arasında ise yanlış yerlere çekildi benim olayım.
Yani şöyle, siz biri yaptı demeden, daha size soru sorulmadan ya bunu işte bir köpek gördüm üzerinde köpek yapmış olabilir ya da cin, üç harfliler yapmış olabilir demişsiniz.
Yok hocam öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Şimdi Adem Katar'ın bir ifadesi var.
Esra Hanım,
Gittiği zaman savcılıkta bu ifade de bu arada gerekçeli kararda yer alıyor. Diyor ki Adem Katar, bana içeride bir köpek bir de sopa vardı. İşit mi yapmış, cin mi yapmış bilmiyorum dedi. Yani böyle söylüyor.
Yani ben köpeği sadece o metruk binanın girişindeki olan sokakta gördüm.
Evet ama şöyle bir şey, içeride bir köpek bir de beyaz sopa olduğunu söylemişsin.
üstündesin demişsin.
Bu sopanın anlamı ne?
Hocam şimdi sopa şimdi metruk bina olduğu için çöplük yeriydi, harabeydi.
Nasıl lafı çeviriyor?
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani her şey olabilir o çöplük yerinde.
Ama sopayı ısrarla söylüyorsunuz ya, sopanın bir anlamı mı var?
Yok hocam sopanın bir anlamı yok. Ne anlamı olabilir ki? Yani ufak ufak hatırladığım kadarıyla ufak bir tane oduna benzeyen bir şey vardı orada.
Aha. Yani orada gerçekten sopa vardı o zaman.
Gecede ya şimdi bizim Adem Katar'la ilgili olan biri. Adem Katar'la ilgili olan konuşmamız çıkmıyor mu acaba?
Evet çıktı, söyledi. Onun konuşmayı söyledim ben.
Adem Katar bana da diyor ağlama sesleri de geldi bak. Ama o ağlama sesleri çocuğa mı ait yoksa kalabalığın içindeki gelen kalabalığa mı ait onu ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hı hı.
Sadece ağlama sesi geldiğini ben duydum ondan.
Adam
Siz duydunuz. Nereden ağlama sesi geliyordu?
Bana gelmiyordu. Adem Katar'ın kendisi söyledi.
Bir Adem Bey'e bir sorsun arkadaşlar.
Hani ben dedim
Ne ağlama sesi o sırada nereden geliyormuş?
Ben de bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika bir Remziye Hanım buyurun sorun.
Esra Hanım. Şimdi Veysi Bey diyorsun ya atasözlerde cin mi yapmış bilmiyorum ne yapmış.
İn mi yapmış, cin mi yapmış demiş.
İn mi yapmış cin mi yapmış. Bunu atasözü kullanarak yapmak ayrı, cinler yapmış ayrı. Tamam mı? Bütün köy mü yalan söylüyor? Birçok şahit var.
ben cinler yaptı demedim hocam.
Sen diyorsun üstünde köpek vardı.
Remziye Ortaç tamamıyla algının yönünü değiştirerek bize çirkin iftira atmış.
Niye insanlar yalan söylesin? Niye insanlar? Sen yön değiştirdin.
Ve ayrıca biz buna da ondan şikayetçi olacağız.
Sen yön değiştirdin. Sen köpek süsü verdin. Senin DNA'ndan başka bir DNA yok o çocuğun üstünde.
Ya yürü git ya, boş boş konuşma. Şimdi ben sana bir şey soracağım Remziye. Sen o akşam orada mıydın? Bilgi salonunda mıydın?
Evet, o akşam oradaydım.
Sen orada o zaman bu işin içerisinde senin de parmağın var.
Niye benim parmağım olsun? Anons ettiğinde duydum, gittim.
Madem orada değildin sen sus da kardeşin konuşsun ya.
Remziye sen orada mıydın? Bazıları senin orada olmadığını söylüyor.
Ben oradaydım.
Neredeydin?
Hatta hatırlıyorum Fidan da Hülya'nın kızı hamileydi, oradaydı.
Hı hı.
Birçok kişi oradaydı. Ben oradaydım. Anons edildi.
Oradaydım derken neredeydin? Yani orada neredeydin?
Anons edildikten sonra o alana koştuk. Herkes gibi bağırış sesleri geldi ya, o
tüm köylüler koştu.
Hı hı.
alana koştuk biz de.
Gittiniz yani.
Oradaydım. Niye yalan söylüyorsun?
Abla şimdi mesela bu tek demiyordu mesela inşallah köpektir ha. Bunun ailesinden bir iki kişi de demiş ha inşallah köpek.
Peki ben bir Veysi Bey'e bir şey sormak
Allah Allah.
He?
istiyorum.
Ailem yani ailem demiş.
Buyurun hocam. Buyurun Esra Hanım.
Ben demişsem demişim. Ailem nereden çıktı?
Abi niye diyorsun inşallah köpektir?
Ben demişsem söyledim. Söylemişsem yani sen beni zorluyorsun ben.
Tamam söyledin, demek ki Veysi şöyle bir şey söylemiş ki sen de
Belki de söylememişim yani.
Kavga etmeyin.
bunu söylemişsin.
Esra Hanım belki de söylememişim de ben dedim söylüyorum ha. Ben yani o kadar yani söylememişim. Ben her bir yalana cevap veremem.
Hayır. Dün onayladın,
Ben
Bir gün
bugün de
söylemediğimden dahi ben
Bağırmayın aynı
onayladın.
söyledim. Evet söyledim.
anda ya.
Hakikat ise dimdik ayakta kalacak Esra
30 yaş.
Keşke benim
Bir dakika Veysi Bey.
Hanım. Bunu da bilsinler.
Şimdi ben size Veysi...
oğlum köpek parçalasaydı ki ben bu duruma gelmeseydim, köpekti bitmişti.
Çünkü ailen yapmış, onun için bunu söylüyorsun.
O kadar milletin önüne keşke köpek olaydı.
Çünkü ailen yapmış, huzurun
Sen her şeyi biliyorsun demek değil mi?
Bir
bozulmasın diye bunu
Söyle her
sakin olun.
söylüyorsun.
şeyi söyle.
Bir Veysi Bey'e bir şeyler sormak istiyorum.
Ya hiç konuşma hakkını verse senden
Buyurun hocam.
Veysi Bey bir saniye,
o zaman bu her şeyi
Evet.
tamam bir sakin olun.
biliyor.
Veysi Bey bağlandı, bir soracağım.
Her şey değil.
Evet hocam.
Veysi Bey, Muhammed'i ilk bulduğunuzda nasıldı Muhammed?
Buyurun.
Hocam yüzü kanlar içinde yatıyordu.
Hı hı. Nerede yatıyordu tam olarak?
Tam pencerenin dibinde hocam.
Pencerenin dibinde. Yani yüzüstü mü yoksa sırt üstü mü yatıyordu?
Evet.
Nasıldı?
Hocam yüzüstü yatıyordu. Pencerenin hemen dibindeydi. Bir de ben Serhat Ortaç'a bir şey sormak istiyorum. O ben çocukla birlikte o pencereden çıkıyor iken o niye tek başına o pencereden çıkamıyor da öbür pencereden gitmeye çalışıyor, çıkıyor acaba?
Hani yüksek deyip çıkamadığım pencereyi.
Hem küçük hem de yüksek.
Ben niye çocukla birlikte orada çıktım?
En az çocuk 1,5 metre vardı. Bilmiyorum çocuk kaç metredir de.
İşte sen o çocukla çıkamazdın zaten.
Bir dakika
Mesela o çocukla nasıl o küçük pencereden çıkabiliriz?
bir dakika bir olay yerini gösterin.
Çıktı.
Şu pencereye bir bakalım Veysi Bey. Bir ayarlayalım onu.
Küçük ya.
Yani siz diyorsun.
Keşif zamanında da ben gösterdim onlara Esra Hanım.
İçeride değil. Zaten abla mesela ben tutunuyorum. Kendimi bıraktığımda zaten ayaklarım yere yetişmiyor ha.
Siz ama çıkabildiniz mi Veysi Bey?
Ben keşif zamanında da efendim
Siz çıkabildiniz mi o yüksek yerden?
O şeyde Tarzan'dır.
ben çıktım efendim. Benim izim de orada çıktı. Keşif yerine gelen kişilere de ben aynen canlandırma yaptım. Dedim ha mesele böyle.
Şimdi Serhat gel. Şimdi iki tane cam var.
Evet abla.
Yüksek olan camın, yani aslında yerden yüksek olan camın önünde miydi Muhammed?
Abi.
Duyuyor musunuz Veysi Bey?
Bana mı sordunuz hocam?
Evet, yani içeriden yüksek olan camın önünde miydi Muhammed?
Buyurun, sizi dinliyorum. Hocam ilk pencere var ya, hani giyip de çıktığımız pencere.
Büyük pencere.